Yemyeşil ağaçlar, masmavi gökyüzü, kocaman bir parkta yaşıyor Puki. Oyunlar oynuyor, keşif yapıyor. Sizleri de bu parka davet ediyor. Haydi çocuklar, gelin siz de bu parka. Birlikte eğlenelim, birlikte öğrenelim. Puki, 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 Puki Parkta başlıyor. Puki, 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 Puki Parkta başlıyor. Puki Parkta, haydi ekran başına. Puki, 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 Puki Parkta başlıyor.
Sevgili arkadaşlar, oyunumuz Puki Park'ta başlıyor. Lütfen hepiniz koltuklarınıza güzelce yerleşin ve hep birlikte öğrenip eğlenmeye başlayalım. İyi seyirler.
Deniz hayvanları. Ay, pardon kaydırak. Aa, ne kadar ilginç bir hayvan. Vay. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çok ilginç.
Merhaba.
Çok ilginç. Demek tam sekiz tane kolu var. <gasps> Wow.
Aa, sekiz tane kolu mu? E, benim iki tane kolum var.
Aa, kim konuştu? Aa, kitap mı konuştu? Aa.
Merhaba. E, buradayım. E, benim ben Puki. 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 Ha ha.
Puki Puki wow. Memnun oldum Puki. Ben de Maviş. Nasılsın? Tanıştığıma memnun oldum.
E, ben de memnun oldum. İyiyim Maviş. E, aslında parka geldiğinde sana merhaba demiştim. Ama elindeki kitaba dalmıştın. <laughs> Çok ilgi çekici olmalı.
Evet evet, çok ilgi çekici. Deniz hayvanlarını araştırıyorum da.
Aa, deniz hayvanlarını mı araştırıyorsun? Aa, nedir onlar?
Yani denizde yaşayan hayvanlar. Çok çok fazla çeşit var denizler altında yaşayan. Hepsini araştırmam lazım. Hepsini öğrenmem lazım.
Aa, neden? Hepsini araştırman gerekiyor ki.
Çünkü deniz hayvanları ile ilgili yeni bir kitap yazıyorum.
Aa, sen yazar mısın?
Henüz değil Puki. Biliyor musun? Yazar olmak için çok kitap okumak, çok araştırma yapmak gerek.
Aa, peki neden deniz hayvanlarını araştırmayı seçtin?
<laughs> Biliyor musun? Ben eskiden böyle kafamın içinde hayaller kurardım, oyunlar oynardım, hikayeler uydururdum. <laughs> Ama sonra hepsini unuturdum. <laughs> Açıkçası biraz Kitap okumayı da sıkıcı bulurdum.
Oo.
Sonra annem bana bir kitap aldı. Kaba Korsan ve Hazine Adası.
Wow.
Sonra ben hayalimde kendimi bir tayfa olarak buldum.
Aa.
Denizlere açıldım. Hatta biliyor musun? Bir şarkı bile yazıp besteledim.
Aa, ben şarkı söylemeyi ve dinlemeyi çok severim. Ee, bana da söyler misin Maviş?
Tabii söylerim Puki. Seve seve.
Ben bir tayfayım, pupa yelken yoldayım. Deniz, güneş, rüzgar yollar alırım. Açılın dalgalar, açılın rüzgarlar. Kaptanınız geliyor, kaçışın balıklar.
Oo! <laughs> Harikaydı Maviş. Tebrik ederim.
Teşekkürler Puki. İşte ben de bu deniz macerasından çok etkilendim. Hatta biliyor musun? Köpek balığı bile vardı. Wow!
Wow!
Köpek balığı arkadaşlar.
Köpek balığı arkadaşlar.
Heh, ne diyorduk?
O,
İşte ben de bu deniz maceralarından çok etkilendim ve deniz hayvanlarını araştırıp yazmaya karar verdim.
o gerçekten benim de çok ilgimi çekti Maviş. Bana da araştırdıklarını anlatır mısın? Çok merak ediyorum.
Tabii anlatırım Puki. O kadar çok araştırılacak şey var ki ama şimdiye kadar araştırdıklarımı sana anlatabilirim. Hazır mısın? Başlayalım mı?
Aa, evet.
Duyamadım. Hazır mısın?
Evet. <laughs>
Harika. Hemen başlıyoruz o halde.
Tamam.
Biliyor musun? Balıklar suyun altında yüzgeçleriyle yüzerler ve solungaçları sayesinde nefes alabilirler.
Aa.
Aynen de böyle giderler bak böyle.
Aa. <laughs> Çok komiksin Maviş. Ee, peki ne çeşit balıklar var mesela?
Oho! Çok çeşit balık var ama bir tanesi çok ilgimi çekti.
Aa.
Böyle kendini korumak için şişiyor. Aynen böyle görünüyor bak.
Aa. <laughs> Balon gibi.
Evet, balon balığı. Bak sana da resmini göstereyim bak.
Aa, bakayım. Aa, çok ilginç. Peki başka?
Başka büyük balıklar var mesela. Hop! Bak köpek balığı.
Aa, köpek balığı. O ne kadar da sivri dişleri var.
Evet, kocaman dişleri var ve denizin en büyük canlılarından bir tanesi ve kocaman bir yüzgeci var.
Aa, aa, peki köpek balıkları da havlar mı Maviş?
Hmm, bir düşünelim, havlar mı? <laughs> Suyun altında bu sesi çıkarmak zor olsa gerek.
Aa. <laughs> Aa, e, bu Sorunun cevabını hep birlikte araştıralım arkadaşlar. Cevapları bulursanız bana gönderin. Olur mu? Ee, peki başka nasıl büyük balıklar var Maviş?
Başka? Hop! Bak, balinalar var. Balinalar köpek balıklarından bile daha büyük.
Oo.
Hatta okyanusların, yani büyük denizlerin en büyük canlıları diyebiliriz. Üzerinde bir yüzgeç var, görüyor musun? Oradan su fışkırtabiliyorlar. Böyle bak. Fış.
O. Aa, peki başka büyük balık var mı?
Tabii var. Mesela yunuslar suyun üstüne hop çıkarlar, hop dalarlar.
Aa.
Hop, hop, hop.
Aa.
Aynı zamanda çok zekiler ve arkadaş canlısıdırlar. Biliyor musun? Minicik dişleri var ve şöyle ses çıkarıyorlar. Kik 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 kik.
Aa. <laughs> Ki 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 ki. <laughs> Aa, peki balıklardan başka hangi canlılar var denizlerde?
Ah, mesela hop bak ahtapot. Ahtapot yumuşacık bir yapıya sahip bir hayvan ve biliyor musun böyle süzülerek gidiyor suyun altında.
Aa.
Tam sekiz tane kolu var.
Aa, sekiz kol mu? Aa, demek parka geldiğinde sekiz kol mu var diye şaşırdığın canlı ahtapottu. Üzerime alınıp kollarımı saymıştım. <laughs>
<laughs> Evet evet. Hop sırada ha, deniz yıldızı. Bak tam beş tane kolu var ve kumun dibinden giderler.
Aa.
Aa, şöyle bak, bak yapıyorum.
Aa.
<laughs> Sonra sırada deniz atı.
Aa.
Deniz atı karadaki atların kafasına biraz benziyor kafası ama vücudu minicik, o da böyle süzülerek gider.
Aa, peki deniz atı da dıgıdık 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 gider mi?
Um, bir düşünelim düşünelim. <laughs> Bence şöyle gider. Kulüp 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 kulüp.
Aa. Kulup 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 kulup. <laughs> Aa, peki başka başka?
Başka sırada ha, yengeçler. Yengeçlerin kabuklu bir yapısı vardır ve kıskaçları vardır. Ne yaparlar biliyor musun? Yan yan giderler. Hmm, göstereyim mi?
Aa, evet.
Bak işte şöyle.
Aa. <laughs> Aa, peki başı dönüyor mu acaba yan yan yürüyünce?
Aa, arkadaşlar hadi bunu da birlikte düşünelim. Acaba başları dönüyor mu?
Aa, bunu da araştıralım evet Maviş.
Araştıralım. Bakalım sırada hangi canlı var?
Aa, hangi canlı var?
Ha, fok balığı.
Aa, iyi ama hiç gördüğüm balıklara benzemiyor.
Aa, fok balıklarının bıyıkları var. Çok sevimli yüzgeçleri var. Ne kadar da sevimli değil mi?
Aa, fok balıklarını şimdi hatırladım. Belgeselde görmüştüm. Kafalarını böyle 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 <laughs> sallıyorlardı. <laughs>
Evet ve son olarak su kaplumbağası.
Aa, karadaki kaplumbağalara ne kadar da çok benziyor.
Evet.
Ama bazı farklılıkları da var sanki.
Evet Puki, hadi bana sen söyle. Kara kaplumbağasıyla arasında ne farklar var, ne benzerlikler var?
Aa, tabii çok sevinirim. Ee, hadi arkadaşlar, siz de yakından bakın benimle. Aa, kafası, kabuğu aynı gibi sanki. Ama ayakları farklı. Daha çok e, yüzgece benziyor.
Bravo Puki, işte bu sayede daha hızlı yüzebiliyorlar.
O gerçekten de ne kadar çok canlı varmış suda yaşayan.
Gerçekten öyle Puki. Bunlar sadece henüz araştırabildiklerim. O kadar çok canlı yaşıyor ki suyun altında.
Aa.
Evet, ister misin bugün öğrendiklerimizle ilgili bir oyun oynayalım?
Aa, gerçekten mi? Aa, tabii ki de isterim. Puki demek, oyun demek. <laughs>
Harika, <laughs> yaşasın. O zaman başlıyorum. Şimdi ben sana birkaç tane ipucu vereceğim ve sen hangi hayvandan bahsettiğimi anlamaya çalışacaksın.
Hı hı. Oo, tabii ki de çok heyecanlı.
Hazır mısın?
Ee, hadi başla. Ee, ya da e, arkadaşlar siz de benimle birlikte tahmin etmeye çalışın, olur mu? <laughs>
Hadi arkadaşlar başlıyorum. Ee, bu bir balık, suyun altında gider ama kendini korumak için böyle şişer. İşte böyle.
O <laughs> Balon balığı.
Bravo Puki, harikasın. Şimdi sıradaki geliyor. Hazır mısınız?
Evet, hazırım.
Hah, geliyor. Ee, denizin dibinden gider. Gökyüzünde gök cisimlerine benzer. Ee, böyle ışık veren cisimlere. Ee, hatta beş tane de kolu var. Ee, tıpkı böyle durur. Hop, böyle.
Aa. <laughs> Aa, gök cismine benzer. Aa, aa, yıldız, yıl, aa, deniz yıldızı. <laughs>
Bravo Puki, harikasın. O zaman şimdi oyunu değiştirelim. Ben sana iki tane deniz hayvanı göstereceğim ama sadece birinin özelliklerini söyleyeceğim. Bakalım hangi hayvandan bahsettiğimi bulabilecek misin?
Aa, çok güzel oyunmuş. E, hadi başlayalım.
Harika.
E, arkadaşlar siz de doğru olanı ekranlarınızdan göstermeyi unutmayın, tamam mı?
Şimdi başlıyorum.
Hı hı.
İki tane resim var. Bu bahsettiğim hayvan çok zeki, çok arkadaş canlısı ve suyun üzerine hop hop zıplayıp oynayabiliyor.
Aa,
Minicik de dişleri var.
aa, ki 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 ki. <laughs> Öyle ses çıkaran hayvan.
Evet.
Aa, Yunus, işte şuradaki Yunus.
Yani
Aa.
bravo Puki, Yunus harikasın.
<laughs>
Şimdi öteki bilmecem geliyor. Hazır mısın?
E, hazırım tabii ki.
Aa, bu deniz hayvanı kabuklu ve kıskaçları var. Yan yan gider kumun dibinden. Hmm, hatta şöyle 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 şöyle.
Aa, aa, yan yan gider. Ee, aa, yengeç, yengeç tabii ki. Yürüyüşünü tekrar yapsana Maviş, çok komik.
<laughs> Tamam, bravo. Bildin, o zaman yapıyorum.
Aa,
Hmm, aynen böyle bak.
aa.
Ne kadar güzel taklidini yapıyorsun Maviş.
<laughs> Teşekkür ederim Puki. Biliyor musun ben kolay öğreneyim, öğrendiklerim aklımda kalsın diye böyle danslar, hikayeler yapıyorum. Silinmiyor, böyle kalıyor kafamda.
Aa, süper.
Aa, bir de aklıma gelmişken, taklit demişken e, sana deniz anası taklidi yapmamı ister misin?
Aa, deniz anası mı?
Evet.
Aa, merakla bekliyorum Maviş, hadi yap.
Yapıyorum o zaman. Hazır mısın?
E, hazırım.
Yapıyorum. <clears throat> Deniz, gel kızım, gel annene.
Aa, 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 deniz anası, denizin annesi yani. <laughs> Ay, çok komiksin Maviş. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim Puki. Aa, biliyor musun ben bu saatlerde deniz kenarına iniyorum. Deniz hayvanlarını inceliyorum. Şu an tam zamanı. Benim gitmem lazım. Bugün çok güzel şeyler öğrendim ve öğrendiklerim kafamın içinde kaldı senin sayende. Çok teşekkür ederim. Harika bir gün geçirdim.
Aa, ben de harika bir gün geçirdim. Ben de teşekkür ederim Maviş. Ee, ben de deniz hayvanları ile ilgili çok ilginç bilgiler öğrendim. Bence harika bir kitap yazacaksın.
Bunu duyduğuma çok mutlu oldum Puki. Çok teşekkür ederim. Ah, kitap demişken kitabımı alayım, benim için önemli. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Hoşça kal.
Aa, güle güle Maviş.
Hoşça kalın çocuklar. Bay bay.
Ee, arkadaşlar bizler de bugün öğrendiğimiz deniz canlıları ile ilgili güzel bir şarkı söyleyelim mi? Ne dersiniz? Hadi başlıyoruz. Ha ha! Köpek balıkları ve su kaplumbağası, deniz anası ve deniz yıldızı, balon balıkları, yengeç deniz atı, balina ve ahtapot, yunus ve fok balığı. Çeşitli hayvanlar sularda yaşarlar, hepsi birbirinden farklı, hepsi de canlı. Deniz hayvanları, tanıyalım onları, temiz tutalım suları. Deniz onların yuvası. Ha ha! Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.
Güzel dostluklar, eğlenceli zamanlar. Kocaman bir mutluluk yaşıyor Puki. Oyunlar oynadık, keşifler yaptık. Eğlendik, öğrendik, çok keyif aldık. Bir daha çocuklar gelin De bu parka. Birlikte eğlenelim, birlikte öğrenelim. Puki, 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 Puki Parkta yaşıyor. Puki, Puki sizi davet ediyor. Puki, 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 Puki sizi bekliyor. Puki Parkta görüşürüz haftaya.